Donan bal doğal mıdır, değil midir? Gelin bunu hep beraber inceleyelim. Arıcı olarak ilk hasat aldığımızda balın rengi şu şekilde olur. Akıcı ve rengi açık, şeffaf. Lakin havalar soğudu. Bal niye donuyor? Burada gördüğünüz gibi. Bal donmaya başladığı zaman bakın böyle bu şekilde irmik irmik gibi hem akıcıdır ama böyle bu şekilde kesik kesik irmik irmik gibi olur, sanki böyle şekerliyormuş gibi bir görünüm olur. Oysa ki bu bal kendini havalar soğuduğundan dolayı bulunduğu ortam 22 santigrat derecenin altına düştüğünden dolayı kendini korumaya alıyor. İşte bu biraz daha ilerler ve aynı tereyağı gibi, bakın kaşık zor giriyor bakın. Tereyağı gibi bu şekilde donar. Bal kendini koruyordur. Bu bal kötülüğünden değil, doğallığından, saflığından, şeker, glikoz buna benzer herhangi bir katkı maddesi katılmadığının en büyük işaretidir bu. Peki balımız dondu. Şurada tenekeye koyduğumuz hali, tenekede balın donmuş hali. Şimdi bunu bilmeyen bir kardeşimiz baksa bu bal şekerledi der. Değil aslında. Bal kendini korumaya almıştır ve donmuştur. Şimdi bu balı ne yapacağız? Donan balı ne yapacağız? Şundan aldım. Tam donmuştan aldım. Biraz tenekeden aldım. Biraz da işte şuradan böyle donmaya başlamıştan aldım ve bunların hepsini eriteceğiz. Şimdi eğer bunda bir katkı maddesi yoksa bu bal aynı arıdan aldığımız gibi tertemiz erimiş olacak. Milangazımızı yakalım. Evet. Şimdi hep beraber seyredelim. Bu esnada bu bal erirken de ben bunu video çekimimiz hızlı olsun diye yaptım. Hiçbir zaman balı direkt ateşe maruz bırakmayacağız. Ne yapacağız? Bakın şurada gördüğümüz gibi tencerenin içine su koyacağız. Su böyle kaynarken kavanozumuzu da donan balı da böyle bu şekilde bunun içine koyup suyun içerisindeki enzimler ölmeden bal bu şekilde doğal haliyle eriyecek. Bakın yarısı erimiş, yarısı şu anda erimek üzere. Siz böyle bu şekilde yapacaksınız. Burada donmuş olan balı ben size bakın ısıyı görünce bakın ne oluyor? O hani o şeker demiş dediğiniz, irmik irmik olmaya başlamış dediğiniz o bal bakın ne oldu? Eridi. Bakın aşağıya bak dökülen bal ne yapıyor? Bak davul davul köpürüyor. Şekerli bal olmuş olsa bu yanardı, kararırdı. Bak şimdi bu doğal olduğu için bembeyaz köpük köpük köpürüyor. Evet şimdiki bunu kapa diyorum. Bakın şekersiz bal böyle beyaz, bembeyaz böyle köpürür. Bakın kaşıktaki bal da ne yaptı? Eridi ve bak döküyorum işte alın size aynı bal. Bal bu şekilde erir. Şimdi tenekedeki erimiş balımızı size daha net göstereyim. Bu tenekeyi biz pastörize donudu, pastörize yaptık. 45 santigrat derecede pastörize yapıyoruz. 45 derecenin üstündeki yüksek ısıda pastörize yaparsanız balın içerisindeki enzimler ölür. O zaman faydalı değil, zararlı olur. Şimdi biz bunu 45 derecede pastörize yaptık. Bakın akıcılığına bakalım.
Görüyorsunuz değil mi balın rengini? Bak, aynı tenekedeki donmuş balın işte buyurun pastörize olmuş hali. Aynen tıpkı arıdan sanki yeni alınmış gibi. Bunun tadında, kokusunda, renginde hiçbir değişiklik olmaz Allah'ın izniyle. Kaliteli, doğal, saf balın donduğunu bu şekilde size izah et. Peki donmayan bal nasıl bir bal? Değerli kardeşlerim, eğer bal donmuyorsa, raf ömrü çok uzunsa o mutlaka ya glikozla karıştırılmıştır veyahut da donmaması için yüksek ısıda pastörize yapılarak donmamasını sağlamak için böyle rafa konmuştur. Çünkü yüksek ısıda, 45 derecenin üstündeki yüksek ısıda pastörize olan balın bizlere faydalı olan bütün enzimler ölüyor. Ölünce de bal ballıktan çıkıp faydalı değil, zararlı bir hale gelebiliyor. Onun için kesinlikle donan baldan korkmayın. Balın donduğunu duyduğunuz veya gördüğünüz an deyin ki tamam, güvenli bir bal aldık, bunu tüketelim deyin. Evet, biz de Golden Nectar ailesi olarak siz değer verdiğimiz müşterilerimize doğal, şekersiz, saf, katkısız, en iyisini, en güzelini arılarımızdan alıp sizlere sunuyoruz. Bu konuda daha fazla bilgi elde etmek için bizimle irtibata geçebilirsiniz.